Şu an kimse yok gibi ama. Bir şey yapıyorlar.
Bak burada üç tane baygın var. Üç tane baygın var.
Tamam mı?
Awesome.
Tamam mı Ateşim?
Tamam gel.
Siz kimsiniz lan?
Geliyorum.
Bizim sinirlerimizi bozmaya hakkınız ne? Siz kimsiniz? Çakallar. Hesaplarınız bot hesap. Tabi. Ondan Gosya buna geç. Ondan Gosya buna geç.
Thank you.
Tamam tamam.
Gelmiş. Oyunculuk öğretiyor. Lan sen kimsin çakal? Hesabın bile yok. Benim 1200 tane 1300 tane win almış videom var. Bak bakayım hangisinde kötü oynuyoruz.
Watch out.
Sen orada rakip milletini sevmek değil mi? Sen bu... Lan sen nasıl milliyetçisin? Köpek. Senin komünistlerden ne farkın var?
Awesome.
Namussuz. Adamlar çağrının oradalar. İki kişi. Of düştüm be. Üçü de buradalar. Şurada şurada.
Watch out. Watch out.
Kit bas, kit bas, kit bas, kit bas.
Yaptılar bizi.
Kendine kit bas. Sen ondan sonra beni.
Dur dur dur, seni kaldırayım Seni kaldır.
Ateş adamların ikisi şurada. Bir tanesi şurada.
Watch out. Watch out.
Bomba.
Thank you.
Bomba geldi.
Kaç kaç. Gir gir gir. Sinirlerimiz bozuldu. Oynayamıyorum ki. Kim bizim milliyetçiliğimizi tartışmak kim ya? Bir kişi kalmış ya. Gördüm gördüm.
Aa, birinci oldu.
Gördüm.
Victory belongs to us.
Ateşim eline koluna sağlık kardeşim benim.